Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Olarak kendimize çok teşekkür ederiz. Tabii demin bahsettiğimiz konu gibi hepimiz Şanlıurfa ilimizde Eyyübiye ilçe sınırlar içerisinde Eyyübiye'deki gençlerimize hizmet ediyoruz spor anlamında tabii ki. Buradaki tek düşüncemiz, gayemiz burada başta bu gençlerimizi kötü alışkanlıklar buluyoruz. Spora teşvik eden birer kulüp temsilcileriyiz. Şanlıurfa ilimiz tabii Türkiye genelinde genç nüfusa sahip. Şanlıurfa üç tane merkez içerisinde de Eyyübiye ilçemiz tabii ki genç nüfusa sahip bir ilçedir. Biz de bu işin bir paydaşıyız. Biz de bu insanların, bu toplumun birer temsilcisiyiz. Ekleyeceğimiz bunlar. Proje anlamında da e, ne gerekiyorsa e, biz detaylı da anlatırız. Detaylı rapor şeklinde de size yazmışız orada.
Takip ederseniz biz de yaklaşık altı buçuk yıldır gençliğe çok ciddi manada pozitif ayrımcılık yaptık. Ve çok ciddi yatırımlar yaptık Eyyübiye Belediyesi olarak. Tabii gençlik derken gençliğin birçok kalemi var. Biz biraz daha sosyal belediyecilik olarak eğitim noktasında biraz pozitif ayrımcılık yaptık. Açmış olduğumuz Süleyman Şah Gençlik Merkezimiz. Yine Yenice'de açmış olduğumuz eğitim merkezi, sınav eğitim merkezimiz. Ve yine on ikiler Mahallesi'nde geçen dönem eğitimlere katkı sunma anlamında öğrencilerimize açmış olduğumuz yine sınav eğitim merkezimiz. Yine açmış olduğumuz eğitim ortaklarımız. on beş Temmuz Gençlik Merkezimizi biz gençliğin, evlatlarımızın hizmetine sunmuştuk. Ve inşallah bu dönem itibariyle de yine sağ olsun Süleyman Başkanımızın destekleri, il başkanımızın, milletvekilimizin destekleriyle İnşallah önümüzdeki aylar içerisinde temelini atmaya hazırladığımız bir atış poligonumuz var. Onun inşallah şeyini aldık, projeyi aldık, onayını da aldık. Şu anda ihale aşamasındayız. Yine Eyyübiye'nin eksiklerinden bir kapalı spor salonu. yedi yüz altmış beş kişilik kapalı spor salonu inşallah temelini hep birlikte at-, at-, atacağız. Yine bir gençlik merkezinin projesini hazırladık, ödeneğini de hazırladık inşallah. Onun da temelini atacağız. Yine bunun yanı sıra muhtemelen de size de fayda sağlayacağını düşündüğümüz, bütün gençliğe fayda sağlayacağını düşündüğümüz yüz yatak, yatak kapasiteli inşallah bir spor eğitim merkezinin de sözünü aldık. Onun da ihale aşamasındayız. İnşallah önümüzdeki aylar içerisinde onun da temelini atacağız. Bizim için, sizler için, hepimiz için bence hepsi birbirinden kıymetli projeler. Yine bunun yanı sıra yirmi bir tane halı saha kırsalda yapacağız. Onların da inşallah ihale aşamasındayız. Bence bir ortak akılla hareket edip Valilikle görüşüyor, bakanlar, milletvekilleriyle görüşüyor. Aslında bütün kulüplerimize ayrı bir yerde güzel bir tesis yapmaları gerekir. Bu noktada mesela ben üstüme düşeni yaparım. Yani ben sizin yanınızda olurum.
Evet. Evet.
Maddi manevi yanınızda olurum.
Allah senden razı olsun yani. Sonuçta olsaydı biz seni biliyoruz vallahi.
Geçen dönem de öyle olmuş.
Çok da versin.
Estağfurullah, eyvallah.
Demek ki gerçekten kısıtlıdır.
Vallahi yok, keşke.
Arkadaşlar, kıymetli başkanıma çok teşekkür ederim hasreten.
Biz teşekkür ederiz.
Süleyman Ergün Başkanımıza da Allah razı olsun.
Devamlı yap.
Ee, biz yine gençlerimize hizmet etme noktasında hep beraber çalışacağız, hizmet edeceğiz.
Evet. Devamlı haline getirdim.
E, maalesef gönül ister ki başkanımız ifade ettiği gibi bütçe çok olsaydı da sizlere daha daha çok yardımcı olsaydı. Ben de hepinizin adına kıymetli başkanıma, Süleyman Başkanıma ev sahipliğin için, desteği için çok teşekkür ederim.
Başımla beraber ben.
Bütün bütün arkadaşlar başkana bu desteğinden dolayı bir alkış.
Kolay gelsin abi.